Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Makro Kurs Merkezi Zıt Anlamlı Kelimeler yarışması başlıyor. Hazır mıyız? Öyleyse hemen başlayalım. İlk yarışmacılarımız Yalın ile Fatih. Yalın ile Fatih'in kelimesi geliyor. Hızlı olan kazanır. Hayır, daha başlamadık. Hızlı olan kazanır. Ucuz.
Pahalı.
Fatih daha hızlıydı. Evet, Fatih yarışmaya devam ediyor. Şimdiki yarışmacılarımız Eymen Ali ile Özgür. Evet, geliyor. İyi.
Kötü.
Aynı anda geldi. Aynı anda. Evet. Yaz.
Kış.
Eymen Ali birazcık daha hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Derviş'le Dılgış'ın kelimesi geliyor. Kirli.
Temiz. Temiz.
Temiz. Evet, Derviş devam ediyor. Derviş devam ediyor. Uzun.
Kısa.
Elif devam ediyor. Evet, şimdi de Erdem ile Mustafa Ali. Bu arada Erdem'in kanalı var. Erdem Baba 07 isimli YouTube'dan Erdem'i takip edebiliriz. Evet.
Söylediniz. Erdem Baba normal yedi. Erdem Baba 7.
Erdem Baba 7'den Erdem'in kanalını takip ediniz. Şimdi sorumuz geliyor. Evet. Zor.
Kolay.
Anlayamadım. Bir kez daha geliyor. Hafif. Ağır olacaktı. Erdem kazandı. Şimdi de öğrencilerimiz Kuzey ile Emin Akgül devam ediyor. Hızlı.
Yavaş.
Aynı anda geldi. Akşam.
Gündüz. Gündüz. Sabah.
<coughs> Sabah dedi, Kuzey kazandı. Cimri.
Cömert.
Yunus Emre daha hızlıydı.
Aynı anda öğretmenim.
Hayır, Yunus Emre daha hızlıydı. Fakir.
Zengin.
Aynı anda geldi. Evli.
Bekar.
Bekar dedi. Nergis devam ediyor. Şimdi de Eymen ile Emin Doğan geliyor.
Eymen Egemen Dağcı.
Küçük.
Abone olmayı unutmayın.
Aynı anda. Evet, Eymen Ali kanalını söyle.
Eymen Egemen Dağcı.
Eymen Egemen Dağcı kanalını takip etmeyi unutmayınız. Geliyor. Şişman.
Zayıf.
Emin Doğan daha hızlıydı bu kez. Evet, şimdi Zeyit Ali ile Yiğit Ümeyr'in sorusu geliyor. Aşağı.
Yukarı.
Aynı anda geldi. Korkak.
Cesur.
Birazcık daha Yiğit Ümeyr bir tık daha güçlüydü.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi de Mahmut ile İbrahim'in kelimesi geliyor. Kolay.
Zor.
Aynı anda gibi geldi, anlayamadım. Doğru.
Yanlış.
Aynı anda geldi. Savaş.
Barış.
İbrahim daha hızlıydı. İbrahim devam ediyor. Şimdi Egemen ile Çınar'ın sorusu geliyor. Yüksek.
Alçak.
Aynı anda geldi.
Çalışkan.
Tembel.
Çınar daha hızlıydı. Şimdi de Elif Arslan ve Elif Çerbuğa'nın kelimesi geliyor. Dolu.
Boş.
Elif Arslan kazandı. Zeynep ile Sima Nur'un kelimesi geliyor. Zeynep ile Sima Nur'un. Evet. Geliyor. Çirkin. Sima Nur daha hızlıydı. Sima Nur devam ediyor. Elif ile Fatih'in kelimesi geliyor. Uzun.
Kısa.
Evet. Elif kazandı.
Hocam geçmişsinler. Kanalıma da abone olsunlar.
Alçak.
Yüksek.
Erdem daha hızlıydı. Şimdi evet, Robin kanalından bahset.
Robin Gemi Fare Yıkama Oyunu benim kanalımın adı.
Bir daha söyler misin?
Robin Gemi Fare Yıkama Oyunu kanalı.
Evet, Robin'in kanalını duydunuz arkadaşlar. Robin hayranları kanalını takip edebilirler. Robin ve Kuzey ile devam ediyoruz. Kelimemiz geliyor.
Çekiyorum bu arada 2 yıldır.
Harikasın. Kelimen geliyor Robin. Kelimeniz geliyor Kuzey. Sıcak.
Soğuk.
Aynı anda geldi. Ödül.
Ceza.
Kuzey daha hızlıydı. Kuzey'le devam ediyoruz. Şimdi de Azra ve Nergis'in kelimesi geliyor. Kelimemiz katı.
Sıfır.
Nergis daha hızlıydı. Nergis. Şimdi de Yunus Emre ile Emin Doğan'ın kelimesi geliyor. Çalışkan.
Çok hemen.
Emin Doğan daha hızlıydı. Şimdi de İbrahim ile Yiğit Ümer'in kelimesi geliyor. Uzak.
Yakın.
İbrahim çok hızlıydı. Şimdi Elif ile Çınar'ın kelimesi geliyor.
Ya ben de geçeceğim ya.
Tok.
Aç.
Aynı anda geldi. Hızlı.
Yavaş.
Elif daha hızlıydı Elif. Şimdi Simanur'la Elif'in kelimesi geliyor. Elif Su'nun. Evet, kelimemiz önce.
Sonra.
Sonra dedi Simanur kazandı. Şimdi de Emin ile Eymen'in Erdem'in kelimesi geliyor. Kelimemiz düşman.
Dost.
Dost dedi Erdem kazandı. Şimdi kelimemiz evet. Nergis ile Kuzey'in kelimesi geliyor. Savaş.
Savaş barış.
Aynı anda geldi sanki, anlayamadık. Cimri.
Cimri. Cömert.
Cömert olacaktı. Şimdi evet, İbrahim ile Çınar Kadiroğlu'nun kelimesi geliyor.
Ne bakayım?
Kelimemiz acı.
Tatlı.
İbrahim çok hızlıydı. Şimdi Elif ile Simandur'un kelimesi geliyor. Elif ile Simandur'un kelimesi. Simandur'un kelimesi geliyor. Doğru.
Yanlış.
Aynı gibiydi, anlayamadık. Bir daha soruyoruz. Doğu.
Batı.
Batı olacaktı. Batı dedik. Şimdi de Nergis ile Erdem'in kelimesi geliyor. Kelimemiz ödül.
Nergis daha hızlıydı. Nergis devam ediyor. Elif ile İbrahim'in kelimesi geliyor. Taze. İbrahim çok hızlıydı. Evet, şimdi arkadaşlar, şimdi yarışmanın birincisi belli olacak. Nergis mi İbrahim mi? Nergis diyenler 001'e oy atabilir. İbrahim diyenler 002'ye. Bakalım kim kazanacak? Kelimemiz geliyor. Kelimemiz geliyor. Kelimemiz geliyor. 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 Gelse gelse ne gelse gelsin gelsin. Cimri. İbrahim çok hızlı, şampiyon İbrahim. Makro Kurs Merkezi'ni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.